Hemen şöyle ha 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 ha. Zaman yetmez çünkü. Ee, ne alaka? Aa, hile. O zaman buraya koyarız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte XO Alperen Dünya Yok Etme Oyunu üçüncü bölümünü oynuyoruz.
Ulan bak düştüm gene ya. Benim gitti. Ah. Ah.
Şuna bak ya nasıl düştü.
Ne gülüyorsun lan dünyacık? Seni var ya bak şaplığa kafana vuracağım ha.
Anam korktum ha.
Seni çakal seni. Ah, dur benimle arası geçti tamam. Hazırım. XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda. Bizim çılgın manyak dünya yok etme oyununa bir girdim. Bizim bu manyak dünya gene artistlik yapıyor bana.
Evet yapıyorum, ne olacak ha?
Oğlum niye artistlik yapıyorsun bak? Ben seni yok etmiştim. Tek atacak mı dünyaya? Bir daha patlayacak. Oo, bir daha patladı, ne oluyor? Dünyadaki herkes yok oldu. Sonra sen dedin ki bir tane uzaylı gezegeni var böyle çok manyak. Üzerine koruma kalkanları var. Onu asla yok edemezsin demiştin. Onu da yok ettim. Enerji kalkanı hepsini engelliyor, şuna bak.
Beni hiçbir şey yok edemez.
Mahvoldum, bitti.
Anam yok oldum.
Anam tamam ya dur sakin ol.
Söyle o zaman niye hala artistlik yapıyorsun?
Yapıyorum çünkü yok edemeyeceğin çok daha manyak gezegenler var Alperen. <laughs>
Benim yok edemeyeceğim gezegenler var öyle mi?
Evet var.
Yo, imkansız. Ben bütün gezegenleri yok edebilirim.
Hayır hayır edemezsin, anla artık.
Edebilirim, eminim ben.
Peki sen hayatında hiç Boreas gezegenini duydun mu ha?
Ne? Boreas gezegeni mi? O neymiş ya?
Boreas gezegeni en soğuk gezegendir ve o kadar soğuk ki bak mesela benim gibi gezegenlerin toprağında lav var, çok sıcağız ama o o kadar soğuk ki ateş falan yok. Sadece buz gibi taş. Onu asla yok edemezsin Alperen.
<laughs> Lan yine bak ya. Oğlum ben bir kere kalkanlı uzaylı gezegenini yok ettim. Yok Boreas'mış, Boreas'mış.
Öyle mi? Dene bakalım o zaman.
Deneyeyim ha? Seni çakal seni. Şimdi göreceksin bak. XO ailesi alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Bunları sadece bir saniye içinde yaparsınız ve beni aşırı mutlu edersiniz. Şimdi sen diyordun ki bana,
Yok benim toprağım lavlı falan filan. Boreas da öyle değil.
bakayım doğru mu şimdi?
E, dur lan dur bakma.
Yok yok ben bakayım. Sen çok emin konuşuyordun. Bakalım şimdi şöyle. Burada benim böyle bir tane lazerim var. Bak mavi lazer özel. Çok manyak bir şey. Hazır mısın dünyacık?
Değilim değilim dur sıkma.
Sıktım bile. Hop baba uf. Bak şimdi çok fena sıktım ha. Evet lan dünyacık haklısın bak. Senin toprağın böyle bir lavlı falan böyle. Garip ateşli bir toprak yani.
Demiştim lan niye sıktın aa?
Şimdi bakayım Boreas da öyle miymiş? Gezegenleri açıyorum. Bakalım Boreas nerede? Aha da burada bak Boreas. Lan buz gibi gözüküyor. Şuna bak, çok soğuk bir gezegen olmalı. Gireyim bakayım. Annem bu ne böyle? Burası resmen buz gibi. Şu gezegene bak ya. Her tarafı donmuş sanki.
Ne oluyor lan, sen kimsin?
Ee, ben Alperen.
Ne işin var lan burada?
Ee, ben seni yok etmek için geldim.
Anam niye lan?
Çünkü sen artist yapıyormuşsun herkese.
Yok ben yok edilemezim diye.
Artist artist konuşuyormuşsun.
Ha ha Tabii ki bu doğru. Beni yok etme şansın yüzde sıfır ha, anladın mı?
Demek sıfır öyle mi?
Evet, sıfır.
Peki bakalım dünya haklı mıymış? Sende hiç lav falan var mı?
Lan dur.
Hop şöyle sıkayım bakayım. Of bak ne biçim sıktım. Anam bu ne böyle? O kadar lazer sıktım ve içinde lav yok bile. Cidden buz gibi taş var içinde. Şuna bak ya. Ne kadar garip. Biraz daha sıkayım bakayım. Oha! İçinde hiçbir ateş, lav falan yok. Buz gibi taş. Demek ki o yüzden yok edilemez.
Ha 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 ha. Şimdi gördün mü ha gücümü?
Aa, şey abi sakin ol ya.
Sakin olmayacağım lan. Ben yok edilemez Boreas'ın.
<laughs> Ulan Boreas diye isim mi olurmuş ya? O nasıl isim öyle?
Bence gayet güzel yani.
Yani işte. Şimdi sen diyorsun ki ben yok edilemem öyle mi?
Ha ha ha. Evet, tabii ki öyleyim. Beni kimse yok edemez. Ve aynı zamanda bak, üzerimde yaşayan sıfır nüfus var.
Nasıl yani? Bakayım. Anam bu ne böyle? Cidden bu gezegenin nüfusu yok.
Yani kaybedecek bir şeyim de yok Alperen.
Oha ya bu cidden zor. Gezegen çok sert ve soğuk. Üstünde üzerinde hiç nüfus da yok. Bunu yok etmek çok zor olabilir.
Pes ettim bakıyorum. <laughs>
Eh, etmedim ya etmedim anladın mı? Al bakalım bunu.
Al! <laughs> Canım acımadı bile.
Demek ki öyle. Tamam o zaman bekle bakalım. Sana ben şöyle bir tane ölüm bombası yollayayım buradan. Bak bu ölüm bombası çok fenadır.
Ölüm bombası mı? Dur dur atma.
Al bakalım tam buraya ölüm bombası attım bak patladı.
Bu muydu lan?
Heh, sen öyle san. O bombayı bir kere vurursam.
Ne? Vurursam mı?
Evet tam burada vurursam. İşte böyle olur. Bir şey olmadı evet.
Ulan bu da hasar mı be?
Ya niye artistlik yapıyorsun öyle? Çok fazla silahım var bak benim. Senin ağzını burnunu yok ederim ha.
Kullan da görelim o zaman.
Demek öyle. Al bakayım sana kırmızı lazer. Kırmızı lazer saldır. Ya bak uf ne biçim vurdu. Uuu çok fena vurdu lan bu.
Anam bak bu acıdı işte biraz.
Ya senin çılgın Boreas.
Yok ben soğuğum, yok ben sertim. Bak delik açtım oraya, delik.
Acıdı bu acıdı.
Anca tabii. Sana ben çok özel bir şey yapayım. Gezegen fırlatayım sana, ne diyorsun?
Lan gezegen mi? Dur yapma.
Yapayım yapayım bak şöyle gezegen alayım böyle buradan hop bir fırlatayım buraya bak geliyor. Ay geliyor bak uf gezegen fırlattım. Oo, uf, bak bak Boreas.
Yeni yıl sofrasını beyaz etle güzelleştirenler için beyaz ete bu kadar değer veriyor, Banvit kalitesini ve lezzetini.
Yok, yok oluyorsun lan. Oğlum bu ne? Uf çok fena vurdum. Yuh. Boreas'a resmen delik açtım.
Anam çok acıdı. Aa, dalağım, böbreğim hepsi gitti.
Dalan böbreğin mi? <laughs> Oha bir saniye. Senin içinde lav var.
Ne? İçinde lav mı varmış?
Evet içinde lav varmış ama çok derinlerde. Diğer gezegenlerin tam üstünde oluyor, senin çok içinde böyle tam merkezinde çekirdeğinde var.
Ah, ona dokunma. O benim son çekirdeğim ve sıcaklığım. E, asla yok edemezsin, anladın mı?
Öyle mi? Ha, tamam bakayım al. Kara delik ister misin?
Çocuk adam.
Ne? Kara delik mi? Atma onu, atma.
Attım bile hop buraya bak attım bir tane bak. Hop bak ne yapıyor? Oo seni yiyor. Aha. Aha ne oluyor? Oo Aa, ne yaptı lan? Boreas oğlum ne oldu böyle? Yok oldun lan.
Anam delik açtın. İşte ben demiştim ya onu kullanma diye demiştim. Niye atıyorsun?
Oha resmen çok fena yok oldu. Şuna bak. Delik açıldı ya dev gibi.
Ama hala anlamıyor musun? Kaybedecek hiçbir şeyim yok. Benim nüfusum zaten sıfır. Bana zarar veremezsin.
Demek öyle ha. Sen daha benim gücümün farkında değilsin. Seni çok fena yok edeceğim. Delik açıcı saldır buna.
Ne? Delik açıcı mı?
Evet bak. Tam şuradan böyle yolluyorum delik açıcıyı. Bak gidiyor.
Gidiyorum abicim, yok edeceğim onu.
Çok iyisin. Aç bakayım delik. Bak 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 içine giriyor bak bak.
Lan içime giriyor bu.
Girecek tabii ve şimdi gidecek o var ya böyle içini komple delecek çıkacak dışarı sonra.
Anam ya hayır hayır.
Çok fena gidiyor ya. Acaba şimdi tam nereden çıkacak çok merak ettim.
Geliyor hala ya, durmuyor bu, durmuyor.
Durmaz tabii senin çakal manyak. O var ya bak komple delecek ha bak çıktı buradan bak gidiyor.
Gidiyorum abicim, deldim.
Çok iyisin delik açıcı. Kralsın ya. Bak bak buradan delik açmış daha bak. Gezegenin öbür tarafı gözüküyor ya. Resmen delik açtı.
Bu çok kötüydü. Lütfen bir daha kullanma bunu.
Tamam tamam hadi bunu kullanmayacağım.
Ama beni yok edemezsin yani zaten. Kullansan da bir şey fark etmez.
Ya öyle mi?
Evet lan öyle. Beni asla yok edemezsin.
O zaman al bakayım. Meteor yağmuru ister misin çocuk adam?
Ne meteor yağmuru mu? Dur atma onu.
Attım bile. Hop meteorlar saldırın. Uf bak bak bak. Evet sıfır vurdu hiçbir şey olmadı. <laughs>
Ha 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 ha. Ulan bu ne lan? Hasar mıydı yani şimdi bu?
Ne oldu beğenemedin mi?
Beğenemedim lan.
O zaman bak ben sana ne yapayım böyle. Seni böyle çizerek kesen bir tane uydum var. Çok güzel. Tam senlik ister misin?
Ee, istemem yani. Bence olmasa da olur.
Vay çakal demek öyle ha. Az önce yapıyordun artistliğini böyle. Yok ben yok edilemem falan diye. Ben sana onu yollayayım bak. Çok fena olacak.
Yollama yollama dur.
Yolladım bile hop bak gidiyor. Bu şimdi seni böyle kesecek komple ikiye bölecek. Çok fena olacak. Annem bu o değilmiş pardon. Yok oldun çoktan üzgünüm.
Ne? Bu ne peki?
Bu ölüm ışını seni yok edecek evet. Oha ne yaptı? Oo. Oha Boreas sana ne oldu?
Anam ısınıyorum, ısınıyorum, patlayacağım.
Boreas patlayacaksın lan.
Çok ısın.
Of patladı şuna bakın. Patladı resmen yok oldu. Ulan bu çok güçlü ya bunu biliyordum. Bu Boreas'a birazcık fazla geldi. İşte yok ben yok edilemem falan diyor ama bu ölüm ışınına karşı kimse duramaz. Şuna bak çok ısındı ve yok oldu. <laughs> Şu an resmen uzay boş. Çok fena vurduk ya. İşte bu kadar fena vurunca direkt yok oluyorlar yani.
Ben yok edilemem falan diyorlar.
Sonra yok oluyorlar. Evet Boreas yok oldu. Lan dünyacık Boreas falan diyordun. Yok ettim onu. Patladı böyle boom diye yok oldu. Ne oldu? Hani yok edilemezdi?
Lan nasıl yok ettim Boreas'ı? Manyak. Boreas'ı yok etmiş.
Evet yok ettim ha. Var mı başka söyle.
Var var. Kim biliyor musun?
Kim?
<laughs> Onu asla yok edemezsin. Onun ismi Hades.
Nasıl ya? Şu Hades şey mi böyle? Kıpkırmızı bir tane manyak gezegen o mu?
Evet. İşte onu asla yok edemezsin Alperen.
Nasıl yok edemem ya?
Hades aramızda en güçlülerinden birisi. Çok manyak.
Öyle mi? İyi tamam bakayım. Bakayım gezegenlere burada. Aha Hades burada. Hades ne yapıyorsun lan?
Takılıyorum öyle yani, ne yapayım işte.
Sen böyle çakallık yapıyormuşsun. Yok ben yok edilemem falan diye. Doğru mu?
Ha doğru, ne olacak?
Ne olacak biliyor musun? Bak işte bu olacak. Ölüm füzeleri saldırın. Uf.
Oha çok az vurdum lan, bu ne?
Ha ha ha. Bu neydi lan böyle? Gıdıklandım.
Demek gıdıklandın ha. O zaman al bakayım sana. Korkunç manyak ahtapot saldırısı. Of bak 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 geliyor. Hades işim bitti, üzgünüm.
Lan bu ne? Bu ne lan?
<laughs> Bak bak bak. Sokacak şimdi. Uf. Oradan senin bir tane parçanı aldı götürüyor bak. Hades ne oldu lan oğlum? Yok oldun, delik açıldı.
Anam çok acıttı bu ya. Ama beni yok edemezsin, anladın mı? Ben yok edilemem.
Oğlum öyle bak artist artist konuşuyorsun sonra niye yok oldun?
<laughs> Ben farklıyım Alperen.
Demek öyle ha. Al bakayım o zaman sana. U F O saldırısı. U F O git bakayım.
Gidiyorum abi, yok edeceğim.
Et bakayım hadi oğlum vur. Bakayım. Oh bak nasıl vurdu bak bak. Evet fena vurmadı, fena değil.
Ha ha ha. Acımadı ki, acımadı ki.
Demek acımadı ha. Lan Hades senin nüfusun da mı sıfır ya?
Evet Alperen, kaybedecek hiçbir şeyim yok.
Boreas az önce öyle diyordu bak şimdi yok oldu artık yok.
Ne? Boras'ı mı yok ettin sen?
Evet Boreas yok oldu artık.
Anam Boreas, hayır.
Sana ben şöyle ikiye ayırıcı bir tane ışın yollayayım bak çok güzel. Az önce Boreas'ı yollayacaktım ama yanlışlıkla yok ettim Boreas'ı.
Ne? Yanlışlıkla Boreas'ı mı yok ettin? Sen bir manyaksın.
Biliyorum biliyorum evet ama sen de yok olacaksın.
Yolla bakayım lan. Beni asla yok edemezsin.
Al bakalım o zaman. Yok edici saldır.
Tamamdır abicim, iş bitti bunun.
İşte bu var ya bak şu an şansın yok Hades'im. Şansın yok bak seni ikiye bölecek. Böyle gidiyor bak ikiye bölecek. Hop.
Lan beni ikiye bölüyor bu. Hayır.
<laughs> Bak bak nasıl bölüyor ya, çok fena bir şey bu. Bu asla durmuyor biliyor musun Hades? Senin sonsuza dek kesiyor böyle ikiye kadar.
Ha ha ha. Hayır Alperen, kesemiyor.
Nasıl ya bir saniye. Oha senin koruyucu taşların var burada. Bunlar benim uydumu yok ettiler.
Evet Alperen, bana U F O falan işlemez kardeş.
Ah bu nasıl olur ya? Senin manyak gezegen. Al bakayım o zaman.
Büyük manyak uzaylı adam saldırısı.
O ne lan?
Ne mi yok? İşte bu bak tam şuradan vurayım şöyle sana. Şuradan vurayım. Gel oğlum vur bakayım.
Selamun aleyküm birader. Yumruk atmaya geldim. Al lan it.
Of bak ne biçim vurdu. Delik açtı buraya delik.
Anam çok acıdı, bu ne lan böyle?
Ya çok fena vururum manyak uzaylı adam. Vurdu mu oturtur yani böyle.
Anam.
Bir tane sana böyle uzaylı solucan yollayayım bak. Çok güzel bu, çok güzel. Çok beğeneceksin bak çok güzel.
Gidiyorum abicim.
Bak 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 nasıl giriyor. Şimdi böyle içinden seni böyle yiyecek bu.
Lan bu neymiş lan? Ben yok edilemem, hayır.
Edilir edilir hiçbir şey olmaz rahat ol. Solucan var ya bak senin içinden yiyecek böyle çok fena bir şey bu çok manyak. Ulan çok fena ya bu solucan. Sana bak bir de şöyle yazayım bak burana böyle seni üç yazayım. Oo görüyor musun bak. Üçüncü Dünya Yok Etme Oyunu bölümü olduğu için buraya üç yazayım bak. Nasıl beğendin mi?
Anam hiç beğenmedim lan, bu ne böyle? Çok acıdı.
Acır tabii senin çılgın manyak. Aha senin bu taşlara ben vurabiliyorum lan Hades. Bak bunlara vuruyorum. Taşlarını kırıyorum lan.
Lan taşlarımı kırma.
Kırdım ki kırdım ki.
Aa yeter. Beni asla yok edemezsin.
Öyle mi? O zaman bak sana Boreas'a attığım o mükemmel ölüm ışını atayım mı? İstiyor musun?
Ee, hayır atma.
Tamam bak o zaman önce nükleer fırlatayım sonra onu fırlatayım.
Dur dur yapma.
Nükleer saldırı. Evet. Hades'cim işim bitti üzgünüm. Şu an bu nükleer saldırı durdurulamaz artık. Bak patladı şu an.
Bu muydu lan? <laughs>
Bu değil bu değil bak şimdi küçülecek o bir daha patlayacak yok olacak.
Ne? Öyle mi? Aa!
Of bak evet, Hades'cim yok oldun. Hayırlı olsun mükemmel.
Ha, ha bu neymiş lan?
Ve şimdi sıra ölüm ışınında.
Hayır dur. Beni yok edemezsin. Ben yok edilemem.
Bak hala yok edilemem diyor ya. Al bakalım o zaman.
Öyle de de yok oluyorsun işte.
Buraya yok eden ölüm ışını gelsin.
Aynen inandım.
Lan bu ne? Bu ne?
Bu senin yok oluşun, anladın mı Hades? Yok oldun. Of bak.
Lan ne oluyor lan ne oluyor?
İşte bu. Delik açtı oraya ve şimdi çok ısınacaksın ve patlayacaksın.
Ne patlamak mı? Ne oluyor? Isınıyorum. Çok ısınıyorum. Anam!
Bak çok ısındı, patlamak üzere. Hades elveda ha, yok edilemezdin demek. Yok oldun artık. Patladın. Boom. Of yok oldu. Şuna bak, XO ailesi. Hades bize artistlik yapıyordu böyle yok edilemem falan diye ama o da yok oldu. Evet, bu ölüm ışınına karşı kimse dayanamıyor yani. Vurdu patlıyor. Çok fena bir şey. Cidden yok oldu ya. Şuna bakın, toz bile kalmadı yani Hades'ten geriye. Toz bile kalmadı, yok oldu. Boreas artistlik yaptı. Hades artistlik yaptı. Ama ikisi de yok oldu. Demiştim şansınız yok diye çakallar. <laughs> Evet, cidden çok çok eğlendim XO ailesi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Arkadaşlar ben gerçekten çok eğlendim. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada videomuz bitiyor. Bu arada seri bitti mi diye soracak olursanız bitmedi. Araya video kaynatayım dedim. Neyse bay bay.